Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Anıl Şahbaz, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şöyle güneşli bir günden hepinize günaydın. Horozlarımız ötüyor. Hava düzeldi, kar yağışı geçti. Yaz günü gibi oldu hava şöyle. Arkadaşlar bugün sizlere ilaçmakinesi aldım. İlaçmakinesi çekeceğim. Zeytinlerimize ilaçlamak için almış olduğumuz ilaçmakinesi var. Onu çekeceğiz. Geçen videomda traktörü yükselttik. Bu videomda da ilaç makinesini yükselteceğiz. Bu aralarda işler hep yükseltmeden gidiyor bakalım. Burada da amcamın köpeği var. Şşt. Şşt Pamuk. Ne yaptın? Ne yaptın Pamuk? Pamuk'tun herhalde ismi. Amcamın oğlu Pamuk diye seviyordu diye hatırlıyorum. Pamuk. Senin rengin desenin ne böyle ya arkadaşlar? Bunun ırkını bilen yorumlara yazsın, bu nasıl bir ırk? Bildiğimiz sokak köpeklerine benzemiyor bu. Sırtlan deseni gibi desen var. Ne yaptın? Burada keklikler var arkadaşlar. Keklikleri de göstereyim size. Şşt, buli buli. Ne yaptınız? Aha. Ne oldu? Ne oldu? Ne bağırıyorsun sen? Neden bağırıyorsun? Karnın mı aç? Göbek dombik gibi şişmiş ya. Hiç karnın acı da benzemiyor. Arkadaşlar bu ne böyle? Bu nasıl bir horoz? Horoz mu güvercin mi? Bu ne böyle? Evet arkadaşlar gidelim. Amcam ilaçmakinesinin başında beni bekliyordu. Ben de yeni görüyorum arkadaşlar sizlerle beraber makineyi. Biraz önce gördüm ama detaylı şöyle bakmadım. İlaç makinesini yeni aldık. Ayarlanacak. Biraz yükseltiyoruz biz ilaç makinesini şimdi. Geçen videoda traktörü yükselttik. Bu videoda da ilaç makinesini yükseltiyoruz. Yine aynı şekilde traktörün bir benzeri. Şuradaki gördüğümüz yeri ters çeviriyoruz. Ters çevirdiğimizde biraz daha yükselmiş oluyor. Tam özelliklerini bilmiyorum ama bildiğim kadar sizlerle paylaşayım ben. Tarmakmış. 2 tonluk bir ilaç makinesi. Şöyle bir göz yapmışlar buraya. Bu göz arkadaşlar temiz su içinmiş. Burası ilaç koymak için. Yani buradan doldurduğumuz suyu ilaç koyuyoruz. Burası da ilaç karışmıyormuş. Burası temiz sumuş. Yani ellerimizi yıkamak istediğimiz zaman ilaç atarken elimiz yüzümüz ilaç olacak. Burayı da her zaman 30-40 litrelik, 40 litrelik herhalde temiz su haznesi var. Şuradan açıyoruz. Elimizi yıkıyoruz, kapatıyoruz.
Şu filtresiymiş. Tanıtımı gelen arkadaşlar amcamı söylemişler. Tanıtımını yapmışlar. Ben tanıtım esnasında yoktum. Buralarından su geliyor. Şöyle ilaç atacak yerleri var. 6 tane bu tarafında. 6 tane de öbür tarafında var. Şu şekilde. Lambası da var. Afilli bir lamba var. Bunu zeytinleri tutuyor arkadaşlar bu lambada. Yukarı doğru yapmışlar ki gece ilaç atıyoruz biz genelde, serin oluyor havalar diye. Zeytini aydınlatıyor. Buradan çıkan ilaç da zeytinin neresini tutuyor, neresini tutmuyor onu kontrol etmiş oluyoruz. 6 tane de burada var. Ondan önceki makine bu arkadaşlar. Bununla ilaç atıyorduk biz. Yani bu amcamın, daha doğrusu bizde yoktu. Traktörün arkasına şuraları takıyorduk. Şuraları takıp. Az bu. Bunu 7 kere 8 defa doldurmak gerekiyor ilaç atarken. Ama şimdi bu büyük ihtimal kaç litrelikmiş? Şöyle 325, 350, büyük ihtimal 400 litrelik bu. Şimdi 400 litrelikten 2 tonluğa geçince yani bunu bir tane doldurduk mu herhalde bütün zeytinleri atar diye düşünüyorum. Lastiğin birini kaldırdık. Diğer lastiği kaldıracağız birazdan. Aynı şekilde bir tane de buraya koymuşlar lamba. Zeytin iki tarafına da. Şimdi zeytin sırasının ortasından girdiğimiz zaman hem makine sağına ilaç atacak hem soluna ilaç atıyor. O yüzden iki tane lamba takmışlar buraya. Sadıçlar Tarım getirmiş. Amcamın tanıdıklarıymış. Sadıçlar Tarım'a da buradan teşekkür ediyoruz. Makineyi köyümüze kadar getirmişler. Lastikleri de amma kalın ha. Traktör lastiğinden kalın baya. Amca buralara ayak koyacak yer mi yapmışlar bunlar? Buradan ayağa koyup şöyle çıkıp tepeden kontrol etmek için. Şurada hiç görmediğimiz bir düzen. Böyle şeylere alışık değiliz arkadaşlar biz. Buraya da tekerlek yapmışlar bununla. Yani el gücüyle içinde su yokken okundan tutup öne geri çevirebiliyoruz. Şuradaydı o. Biz onu elimizle tuttuk. Buraya getirdik. Pompası, mompası bayağı bir alengirli düzenleri var arkadaşlar. Bunun ne olduğunu çoğunu bilmiyorum. Kullandıkça öğreneceğiz. Şimdi geçen videomda ben sizlere traktörü çekmiştim ya. İlaç makinesi alacağız. Bizim traktörün arkasına uymuyor. O yüzden 10 santim yükselttik dedik ya. Şurası arkadaşlar işte. Şu bölme büyük olduğu için bizim traktörün arkası dar o alan. O alanı genişletip bunu oraya takabilmemiz için yükselttik. Traktör yükseldi 10 santimde. Lastiği yükseltiyoruz. Söktük mü amca?
Söktüm takıyorum.
Şurası takıyoruz şimdi. Bakın arkadaşlar onu söküp ters çevirdi. Buradan taktık. Civatalarını sıkacağız. Şimdi.
İttireyim mi?
Çok hafif. Olmadı.
Hizaladım birbirine. Tamam mı? Bir daha sıkmam kaldı şimdi.
Bitirdim. 3 sene verme
4 tonlukmuş. Keşke 4 tonluk olmaz, bunu kaldırmaz zaten bu.
Şey versene bana. Anahtarı.
Diğer tarafta mı?
<clears throat> Bilmiyorum ki nereye attım valla.
Ha, anahtar arkada kalmış.
Lokmalar da verelim.
Lokmayı da getirebilirim ben. Diğerini de getireyim mi?
Aa, bilmiyorum. Hangisi döküyor bir dakika. Tamam tamam bu.
Şu mesafe arkadaşlar bakın. Şu mesafe tarlada, bizim tarlalarımızın çoğu taşlı. Yarın bir gün tarlalarda ilaç atarken de çekeceğim sizlere. Şu mesafe altında büyük bir taşın altından geçtiğimiz zaman bu gövdesi altına vurmasın. Ya da şu altı plastik bakın. Altında öyle demir yok. Şuraları taşa çarpıp da delmesin diye. Ya 10 santim 10 santim adamlar kaldırabilmemiz için yer yapmışlar. Biz de onu değerlendiriyoruz. Kaldırıp alttan gelebilecek herhangi bir şeye karşı önlem almış oluyoruz işte. Burada da bir tane musluğu var.
Açma.
Amca bu musluk ne için bu?
Kalan suyu boşaltmak için içindeki.
He, içinde kalan en son ilacı atma bitirdik. Kalan ilacı boşaltıyoruz mu?
Hayır, temiz suyu. İlk makinenin içini yıkıyorsun.
He.
Temiz suyu boşaltmak için.
Arkadaşlar bu ilacı attıktan sonra içinde tabi ilaç kalıntısı kalıyor ya. Pislik ilaç kalıntısı. Onu makineye o şekilde bırakmamak için içini temizliyormuşuk. Temizlediğim suyu buraya açarak buradan tahliye ediyoruz herhalde. Aynı şekilde buraya da yapmışlar bir tane basacak ayaklık. Buradan basıp yukarı çıkıyoruz. Burada şeyleri var. Buraya kadar su geldi mi bir ton herhalde. Orası 1600. 2 tonluk. Su da buraya geldi mi 2 ton. Yani çok iyi bir şey. Burayı açıp da içinden ne kadar ilaç kalmış diye bakmıyoruz. Yani bunu buraya gelip buradan rahat bir şekilde içindeki ilacı kontrol edebiliyoruz. Çok güzel bir makine. Parası da güzel tabi.
Şaftı da çok büyük. Bayağı bir büyük. 2 metrelik şaftı var. Her şeyi ayarlanabilir yapmışlar aslında. Traktöre biraz da yakın olmasını istiyorsak bunu geri çekiyoruz herhalde. Şu civataları söküp içine doğru biraz daha sokup buradan civataları sıkıyoruz. Yani bu ok kısalmış oluyor biraz da. Bazı traktörlerin arkası uzun herhalde. O yüzden uzun traktöre göre kısa traktöre göre uyuyor. Bizimki genelde kısa. Biraz daha arkada durur makine taktıktan sonra. Şurada da saatleri var. Bu da basınç saati sanırsam. Buradan basıncını şeyini ayarlıyoruz. Çok şey var. Buradan atarken ayarlayabiliyormuş arkadaşlar. Çıt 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 ses geliyor. Alçak zeytine mi atacağız? Yüksek zeytine mi atacağız? Buradan ayarlanılıyormuş. Güzel bir şey. İşlem bitti. Yükseltme ayarlarını yaptık. Şöyle tekrardan göstereyim. Şurasını yükseltmiş olduk. 10 santim ölçtük. 10 santim falan yükseltmiş olduk. Zemin mesafesinden 10 santim yükseldi. İyi oldu, güzel oldu. Taşlı tarlalar için. Arkadaşlar bu arada bu da sökülüyormuş buradan. Bunu buradan söküyormuşuk. Buradan traktörün arkasına takıyormuşuk. Yani buradan elimizle hani traktörden inip de gelip buradan bunu çevirmiyormuşuk. Bunu takacak şöyle yuva yapıyormuşuk traktörün arkasına. Bunu buradan söküp gidip traktörün arkasına takıp oturduğumuz yerden traktörün üstünden buradan vanoyu açıp kapatıyormuşuk. Buradan ayarlarına bakıp ay yıldızımız da çok güzel olmuş amblemi burada. İyi kullanım kolaylığı sağlamışlar. Bunları oraya motorun arkasına takmamız çok iyi bir şey. Makine tanıtımımızın yükseltmesi de böyle olsun. Sizlere de göstereyim dedim arkadaşlar. Geçen videoda traktörü yükselttik. Bu videoda da makineyi yükselttik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın, şu dönemde daha büyük kitlelere ulaşmamız için paylaşılıp çok kişinin önünde gözükmemiz gerekiyor. Böylelikle kanalımız büyüyecek Allah'ın izniyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.